Burası Doğu Karadeniz'in en doğusu Artvin. Artvin, bulunduğu konum itibariyle tamamen dağlık bir coğrafyada yer alır. Henüz sabahın ilk saatleri. Bu çayırlara eğimli gelen güneş ışınları, oluşturduğu her bir gölgeye küçük anlamlar yüklüyor. Bazı gölgeler hareket halinde. Bu inekler sabah kahvaltısı yapmaya giderken, koyunlar çoktan araziye yayılmış bile. Sürü oldukça büyük. İçlerinde keçiler de var. İkisinin de amaçları aynı olunca, aynı otlakları da beraberce dolaşıyorlar. Zaten bu dağlar yeteri kadar çayır ve meraya sahip. Ormanlarla kaplı olmayan kısımlar neredeyse tamamen halı gibi serilmiş yeşil otlarla örtülü. Ancak Artvin'in her tarafı bu kadar da yeşil değil. De bu civardaki en fazla ağaç vadi tabanındaki Yusufeli'nde bulunuyor. Sulanabilir toprakların nasıl yeşerdiğini görmek mümkün. İki akarsu yatağının birleştiği noktada kurulmuş olan bu ilçe, denizden 580 metre yükseklikte. Yusufeli, Kaçkar Dağları'nın güneyinden gelen Barhal Çayı boyunca uzanır. Barhal Çayı ise bu vadi boşluğunda Bayburt'tan gelen Çoruh Nehri ile birleşiyor. Çoruh, 430 kilometrelik yolculuğun sonunda Gürcistan topraklarından denize dökülen büyük bir nehir. O kadar büyük ki Mayıs ayındaki debisi saniyede 500 metrekübü aşar. Tabii böylesi büyük miktardaki sudan da faydalanmak gerek. Günümüzde Çoruh Nehri üzerinde Yusufeli'ne kadar 4 adet baraj var. Su yüzeyinin kot farkı hesabıyla merdiven basamağı şeklinde ard arda sıralanan barajların beşincisi de tamamlanınca Yusufeli tamamen sular altında kalacak.
Bu ard arda sıralanan barajlar içinde en büyüğü Deriner. Adeta bir kartal yuvası gibi büyük bir dağın yamacına kurulmuş Artvin. Top oynayacak küçük bir düzlük bile yok. Ancak 20 kilometre kuzeyde ormanlarla kaplı dağların arasında içi suyla dolu bir düzlük var. Burası Borçka Karagöl. Denizden 1500 metre yükseklikte, etrafı tamamen ormanlarla kaplı muhteşem güzellikte bir göl. Burası günümüzden yaklaşık 200 yıl önce meydana gelen bir heyelanın vadiyi set şeklinde kapatmasıyla oluştu. Günümüzde ise doğa fotoğrafçılarının uğrak yerlerinden biri olmuş. Karagöl her açıdan farklı güzellikler sunuyor. Bu muazzam renkler, mevsim değişimiyle soğuyan havanın bitkiler üzerindeki etkisi. Farklı renkler bir bakıma ormandaki bitki çeşitliliğinin de ne kadar fazla olduğunu gösteriyor. Bitkileri besleyenlerse ormanın içlerindeki bu küçük dereler. Sular bugün çok temiz ancak besledikleri göl aynı berraklıkta değil. Karagöl'ün içi oldukça bulanık. Yine de sürüler halinde balıklar yaşıyor gölde. Karagöl'e 800 metre yukarıdan bakan tepeler kısmen kayalık zirvelere sahip. Bu yükseklikte ağaçlar da oldukça seyrek. Eksilen ağaçların yerini çayırlar alınca buraya da Klaskur ve Heba yaylaları kurulmuş. Klaskur yaylası denizden 2100 metre yükseklikte. Muhteşem güzellikteki bir sırtın üzerine kurulmuş. Buradan batı yönünde 3400 metrelik Karçal Dağı'nın zirvesini de görmek mümkün. Karçal'ın 15 kilometre kuzeyinde ise Türkiye'nin tek biyosfer alanı olan Maçahel bulunuyor. Burası dağların ortasında kalan, dış dünyayla irtibatının çok az olduğu bozulmamış bir yer.
Şu anda 1860 metre yükseklikte Küçük Yayla geçidindeyiz. Hemen arkamızda Macahel Havzası'nı ve UNESCO tarafından 2006'da biyosfer rezerv alanı ilan edilen bölgeyi görüyoruz. Toplam 6 köyden oluşan bir bölge burası. Sınır çizildiği zaman halk oylamasıyla Türkiye'ye dahil olduk. Bizim atalarımız bunu bu şekilde Türkiye'ye dahil olmayı tercih etmişler. Bu bölge gerçekten Türkiye'nin el değmemiş en önemli bölgelerinden birisi. Burada sabahleyin güneşi, öğlen yağmuru, akşam karı görebilirsiniz. Zaten coğrafi olarak çok dağınık bir yerleşim söz konusu. Toplu olarak maalesef insanlar oturmuyor. Herkes kendi arazisine ev yapmış durumda. Burası 2006 yılında UNESCO tarafından biyosfer rezerv alanı ilan edildi. Hem flora hem fauna açısından, yani hem bitki, çiçek ve ağaç sirkülasyonu 2960 küsür bitki tespit edildi. Onun haricinde yaklaşık olarak 160 farklı böcek ve yaban hayvanı tespit edilmiştir. Bunlardan 4 tanesi dünyada literatürde olmayan böcekler. Hatta Türkiye'de bir ara çam ağaçlarında bir hastalık tespit edildi. Bu hastalık hiçbir yerde bunun ilacını bulamadılar. Yani çamlar kurumaya başladı. Bu yaklaşık olarak 25 sene önce. Sonra baktılar ki ya Macahel'deki çam ağaçlarında herhangi bir şey yok. Sonra bir araştırdılar ya bütün her bölgedeki çam ağaçları hastalandı da Macahel'dekiler niye hastalanmadı diye. Sonra burada bir böcek tespit ettiler ki bu böcek o hastalığın o mantarları yediği için doğal olarak burada o hastalık oluşmadı. Sonra bu böceği Orman Bakanlığı aldı, değişik bölgelere gönderdi, özellikle hastalıklı bölgelere gönderdi ve oradaki hastalıklı ağaçların kurtulmasını, kesilmesini engellemiş oldu.
Maçahel'in ormanlık arazisi, 40 kilometre kadar güneydoğuda yüksek kayalık dağlarla değişime başlar. Bu kayalık dağlar vadi tabanıyla 1,5 kilometrelik kot farkı oluşturuyor. Artvin'in Ardanuç ilçesi de bu kayalık dağların hemen yakınına kurulmuş. Zaten Ardanuç'u şehre bağlayan yol, keskin kayalık vadilerin arasından geçiyor. Vadi o kadar dar ki bazı mahalleler yolun kenarına değil kayaların üzerindeki düzlüğe kurulmuş. Yakınlardaki Cehennem Deresi kanyonu da oldukça dar. Yer yer yarım metre genişliğe kadar daralıyor. Uzun bir mağara görünümünde. Neyse ki bütün vadiler bu kadar dar değil. Günümüzde Artvin'deki vadilerin büyük çoğunluğu baraj sularıyla dolmuş.
Buradaki Borçka Barajı da ilçe ile şehir merkezi arasını tamamen kaplamış durumda. Yarım milyar metreküplük su vadi boyunca uzanıyor. Gölde balıkçılık faaliyetleri de var. Arhavi'nin 10 kilometre güneydoğusundaki bu çifte köprü mevkii de iki suyun birleştiği bir nokta. Sulardan biri Başköy'den, diğeri ise Kamilet Vadisi'nden geliyor. Kamilet Vadisi, Doğu Karadeniz'in göz bebeği noktalarından bir tanesidir. Yaklaşık 20 kilometre uzunluğundaki vadi, 300 metre irtifadan 3200 metreye kadar uzanır.
Kamilet Vadisi'nin güzelliklerini anlatmak için söylenecek çok şey var. Bunlardan bazıları bitkiye yönelik, bitkisel, bazıları suyla ilgili, yani derelerin güzelliğiyle ilgili, coşkusuyla ilgili, bazıları da orada yaşayan hayvanlarla ilgili, yaban hayvanlarıyla ilgili. Denizden itibaren Kabistre Deresi adıyla ta Çifte Köprü'ye kadar giden bu dere bölümü aslında insan etkisiyle biraz olsun dönüştürülmüş, bozulmuş bir alan. Ama Çifte Köprü'den itibaren bambaşka bir dünya karşılar sizi. Tamamen bozulmamış, tamamen bakir kalmış bir dere sistemi var karşımızda ve bu yükseklikler 300 metreler demek. Sıfırdan 300 metreye kadar olan bölüm kötü, bozulmuş ama 300 metreden itibaren yapraklı orman zonu bizleri karşılar. Bu yapraklı orman zonuna çok az miktarda yine yapraklı ağaçlar karışır. Biraz daha yukarılara gittiğimiz zaman 1200 metrelere kadar gerçek anlamda Kuzey Doğu Anadolu'nun ve kuzeydeki ılıman kuşak yağmur ormanlarının en tipik ekosistemlerinden biri olan karışık orman, yani iğne yapraklı ve yapraklı karışık ormanlar karşılar bizi. Bu karışık ormanlar özellikle sonbaharda adeta bir düğün alayı haline gelir, renk cümbüşü haline gelir. Biraz daha yükseklere gittiğiniz zaman artık bu sert topografya, fluviyal süreç dediğimiz aşınmayla oluşan, milyonlarca yılda aşınmayla oluşan sert topografya biraz daha tabanını yumuşatarak buzul topografyasının, buzul vadisinin izlerine kendini bırakır. Ve 1800'lerden itibaren 2500 metrelere, 3000 metrelere bir buzul vadisi olarak gider. Orada sirkler dediğimiz buzul nüvelerinin, buzul göllerin olduğu yerde son bulur. İşte bu yükseklik, bu vahşi topografya geleceğe bir yatırım olarak koruma altına alınmalıdır. Neden? Çünkü insanlar burayı rahatsız etmemişler. Neden? İnsanlar burayı dönüştürmemişler. Öyleyse yaban hayvanları için bir korunak, yani doğa koruma açısından söylendiği zaman bir refüj, sığınak durumunda. Öyleyse bu alan Etrafına da olumlu yansıyacak bazı özellikleri içeriyor. Çünkü burada yaşayan, burada çoğalan pek çok yaban hayvanı diğer yerlerde insan eliyle dönüştürülmüş alanlarda azalmış yaban hayvanları türlerinin de çoğalarak oralara yayılmasını sağlıyor.
Kamilet Vadisi, Doğu Karadeniz için gerçekten önemli bir değer. Vadinin batı yamacındaki sırtın üzerinde bataklık şeklinde su birikintileri var. Burası bulutların seviyesinde olduğu için gölün üzerinde de yoğunlaşmayı görebiliyoruz. Bazı vadilerde birikip dağları aşamayan bulutlar yüksek sırtlardan aşağıya kayıyor. Bulutlar adeta bir şelale görünümünde. Doğu Karadeniz bulutların üzerinden de muhteşem manzaralar sunuyor. Artvin'in bu dağları kış mevsimi boyunca beyaz örtüsünü hiç kaldırmayacak. Bu durumu iyi bilen Şavşatlılar doğal olarak eğlencelerini de karların üzerinde yapmalı. Artvin'in Şavşat ilçesine bağlı Veliköy'de geleneksel karüstü güreşleri başlıyor. Köy halkı güreşçileri merasimle getiriyor güreş alanına. Davullar çalınıyor, ısınma hareketleri başlıyor. Müzik Artvinliler için ayrı bir değerdir. Şimdi güreş meydanına çıkan pehlivanlar seyircileri selamlıyor.
Altta kaldım diye üzülme. Üste çıktım diye sevinme. Vur sermayı kündeden at. Gönder Muhammed Mustafa'ya salavat. Allah Allah illallah. Hak Muhammedur Resulullah. 74 kilogramın pehlivanlarına şu mübarek elleri görelim. Alkışlarla diyelim maşallah. Vur davulcu.